Sevgili dostlar, kişisel gelişim yolculuğumuzda bugün birazcık daha bir uçlara doğru yol alıp alışkanlıklarımız ve alışkanlıklarımızın tercihlerimize yaptığı yönlendirme üzerine sizlerle bir karşılıklı sohbet etmek istedim. Ve kişisel gelişimimiz ile ne bağlantısı mı var tercihlerimizin, hatta alışkanlık haline getirdiğimiz tercihlerimiz? Hadi gelin beraber bir bakalım. Alışkanlıklarımız, aslında biz o alışkanlıklarımızı zaman içerisinde yaşantımızı kolaylaştırma adına tercih ediyoruz. Ve otomatik davranışlar haline geliyor, değil mi? Hani evden çıktınız, camı açık unuttunuz, perdeyi açık unuttunuz, ocak açık kaldı gibi bizi o tetikleyen arka plandaki düşünceler aslında aynı şey değil mi? Tercihlerimiz, bizi biz yapan tercihlerimiz ve kişisel gelişimimizi de bu tercihlerimiz doğrultusunda bir yöne doğru taşımaya çalışıyoruz. Peki gittiğimiz yönü bilinçli mi seçiyoruz? İşte kişisel gelişim ve tercihlerimizin otomatikleşmesi, yani alışkanlık haline gelmesi tam da bununla ilgili. Tercihimizi, kendi gelişimimiz yolundaki tercihimizi bilinçli mi seçiyoruz? Şöyle düşünün, bir ilgi alanınız var. Bu ilgi alanınıza yönelik olarak hayatınızın büyük bir bölümünü kapsayacak şekilde çalışmalar yapıyorsunuz. Bu diğer alanlar konusunda sizde, bende, eşinizde, dostunuzda bir körlük yaratmıyor mu? Peki bu oluşan körlük zaman içerisinde sizin bütün tercihlerinizi tek yönlü yapmanıza yol açmıyor mu? Ve o tek yönlülük, hani uğraşmak gerekmiyor, araştırmak gerekmiyor, acabalar yok. Kafanızdaki çerçevenin kalıbının içerisine oturuyor. Bir alışkanlık haline gelmiyor mu? Benim sizlerden ricam, tercihlerinizi yaparken bunun ne kadar otomatikleştiğini göz önüne almanız. Kişisel gelişiminizde de evet, moda olan bir mesleğe yönelebilirsiniz.
Bunu niçin yaparsınız? Çünkü moda bir piyasası var, bir akışı var. Ben tercihimi bu yönde yapıp kendimi geliştirmeye başlarsam bu gelişim sürecinin sonunda ben de oradan bir şeyleri alabilirim düşüncesiyle, değil mi? Peki siz o mertebeye gelene kadar acaba oradaki doygunluk, oradaki iş koşulları size bir imkan sağlayacak mı? İşte tek yönü bu yüzden zihnimizden birazcık uzaklaştıralım istiyorum. Gelişimimizi eğer bir alanda mesleki olarak uzmanlaşmak yönünde tanımlamıyorsak, birey olarak yaşantıdaki kendi gelişimimizi baz alıyorsak, birazcık tercih yelpazemizi geniş tutmanızı ve bu geniş tutmanın bizlerin yaşantısında oluşturacağı fırsatları fark eder hale gelmemizi. Ben sizlerden bunu lütfen düşünmenizi istiyorum. Ve yaşamınızı bu tercihlerin tek yönlülüğünden uzaklaştırdıkça, tıpkı geçen hafta söylediğimiz kendini geri çekmek düşüncesiyle geri çektiğinizde niye bunları size iletmeye çalıştığımı, sizle paylaştığımı çok daha net anlayacaksınız. Sevgili dostlarım, kendi tercihlerinizi tabii ki oluşturmanızı rica ediyorum. Ama bunun yanına bir minicik bir ek koyuyorum. Bu tercihlerinizi oluştururken de alışkanlıklarınız çerçevesinde otomatik tercihlerde bulunmamanızı rica ediyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle. Sağlıkla, mutlulukla, bereketle ve tercihlerinizi kendinizden dahi bağımsız bir şekilde düşünerek, zihninizi kullanarak ve araştırarak yapmanızı diliyorum. İyi haftalar, görüşmek dileğiyle, bay bay.